Göz...
Uykum var gibi.
Allah Allah. Uyuyamadın mı?
Geç uyudum işte.
E biraz dinlen.
İşte ne yapıyoruz? Şey ne yemek o patlıcanı yemez.
Yerim çok güzel anne, sakın.
E, iyi tamam.
Hiç ben çok memnunum. Beğenmedin diye iyi yapamadım diyor ya.
Hmm.
Yaptın anne. Ben çok ben onu yiyeceğim.
Evet. Tamam ben de yerim.
Sen ne yiyeceksin? Limonatamız var.
Var ama yapılmadı ki o.
Ay yaparım ben onu. E bir şey değil ki ondan olacak.
Süzgücü. Tamam.
Hemen yaparım onu. Başın mı dönüyor? Söyle bak bir şeyin.
Vallahi billahi bir ara böyle sabahleyin.
Yok.
Belki de bana öyle geldi.
Ha yok. Sen belki az uyudun. Bir de çok sıcak anne. Yanıyor of. Bir de burayı çok kapadın. Sen orayı yapma bana öyle. Ben, beni benden şey yapma, aç. Sen burayı hafif açıyordun.
Açıyorum ben. Tamam.
Aa.